Özellikle e, son günlerde Amerika'dan bildirilen e, Covid'in yeni varyantıyla e, Avrupa'ya doğru yayıldığını biliyoruz. Neredeyse üçte bir vakanın bu yeni virüs mutantıyla enfekte olduğunu biliyoruz. Bu yeni virüs mutantı aslında Omikron ailesinin yeni varyantı ve e, geçirdiği mutasyonlardan aldıkları isimlerin baş harflerini koyarak yeni bir mutant virüs ortaya çıktı ve bunun adı da flirt. Ee, yalnız ülkemizde henüz e, tespit edil, edilmedi. Ancak Avrupa'da ve Amerika'da başlayan e, bu salgın ülkemize de er geç gelecek diye biliyoruz. E, tabii Amerika ve Avrupa bu konuda biraz daha rahatlar çünkü yaz aylarında onlar e, açık havalarda oldukları için bunun çok yayılacağını düşünmüyorlar. Ama bizim ülkemiz coğrafi konum olarak biraz farklı ve havaların ısınmasıyla yurt dışı tatiller başlayacak. Yurt dışı tatillerden sonra özellikle hac dönemi geliyor ve hac mevsim, hac döneminden e, gelen e, vatandaşlarımızla birlikte e, yaz aylarının getirdiği toplu aktiviteler, işte düğünler, bayram gibi e, problemler nedeniyle ülkemize de yayılacağını biliyoruz. Peki bu yeni varyant bize ne bekliyor? E, ciddi hastalıklar ve ciddi e, hastalar ortaya çıkaracak mı? Hayır, şu an için e, dediğimiz gibi bu e, daha önce de ülkemizde en sık kalan omikron ailesinin bir varyantı. Virüsü de biliyoruz, hastalığı da biliyoruz, tedavisini de biliyoruz. Peki e, test yapmaya gerek var mı? Test yapmaya gerek yok. Elbet e, ülkemize de bu varyant gelecek. Peki ne yapmamız gerekiyor? Özellikle bu adına uygun bir şekilde flirt dediğimiz yeni varyant insanlarda uzamış şikayetleri neden oluyor. Bir gün iyisiniz, bir gün kötüsünüz. Bir gün çok iyi kalkıyorsunuz, bir gün eklem ağrılarınız, halsizliğiniz, yorgunluğunuz başlıyor. Öksürüğünüz bir türlü geçmiyor. Bir gün geçiyorsa tekrarlıyor ve tam adına uygun bir şekilde e, flirt eder gibi anı e, neredeyse bir gün iyi ve bir gün kötü e, şeklinde dalgalanmalarla seyrediyor. Peki bunlar e, kimler risk altında? E, dediğimiz gibi özellikle yaz tatiliyle beraber yurt dışı tatillerinin olmasıyla e, ülkemize bu virüs gelecek. Kimler risk altında? Son günlerde gerçekten Covid'in ilk başında gördüğümüz e, vakalar gelmeye başladı. Özellikle akciğer tutulumları çok görüyorduk. E, iki bin yirmi dört yılı itibariyle yılbaşından sonra neredeyse hiç akciğer tutulumu görmemiştik Covid'den ama son günlerde bu yeni varyant olabileceğini düşündüğümüz vakalar gelmeye başladı. Kimler risk altında, kimler akciğer tutulumuyla geliyor, kimler hastaneye yatıyor derseniz özellikle kanser hastaları. Kemoterapi alan, immünsüpresif tedavi alan, vücut direnci düşük kişiler yeni mutant virüsle akciğer tutulumuyla geliyorlar. Ee, Dediğimiz gibi özellikle yaşlı, kanser tedavisi alan, kemoterapi alanlar, çeşitli romatizmal hastalıklar nedeniyle immünsüpresif dediğimiz bağışıklığı baskılayıcı ilaçlar ki bunların başında kortizon geliyor. Bu tedaviyi alanlar bu yeni flört virüsüyle risk altındalar ve mümkün olduğunca yurt dışı tatillerinden dönen, haçtan dönen kişilerin yaşlı ve bu vücut direnci düşük insanlarla bir araya gelmelerini önermiyoruz ve toplu yerlerde de mutlaka maske takılmasını istiyoruz. altmış yaşın üstünde olduğu için ve kemoterapi aldığı için virüsün kolayca ciğerlerine indiğini görüyoruz. Bu yaza damgasını vuracak yeni virüs varyantının bu olduğunu düşünüyoruz.
Bu vekil bizi geçti görmedim. Hepsi otomatik baktık geçirsen görünür mü?
Yani bence de.
Orası normal.